Ernest Hemingway'in Yaşlı Adam ve Denizi üzerinde bir sohbete hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklar Angel Selver'in çevirisinden bazı pasajlar ama e, amacımız size okulda okutulan o kitabın bir özetini yapmak değil. Bugün aslında tek bir sorunun peşine düşeceğiz. Santiago, yani o yaşlı balıkçı, bir kazanan mıydı yoksa bir kaybeden mi? Ve inanın cevap sandığınızdan çok daha karmaşık. Çünkü bu metinler bize zafer ve yenilginin ne olduğu konusunda bildiğimiz her şeyi sorgulatıyor. Amacımız, okyanusun ortasındaki bu destansı mücadeleden kendi hayatınızdaki mücadelelere dair belki de şaşırtıcı bir bakış açısı çıkarmak.
Başlangıç noktası. Çünkü bu metin yani basit bir macera hikayesi değil, adeta bir felsefe metni. Genelde insanın doğayla mücadelesi diye özetlenir ama bu resmi çok eksik bırakır bence. Asıl mesele dışarıdan görünen sonuçlarla, hani o devasa balığı yakalayıp yakalayamamakla içeride hissedilen zafer arasındaki o ince çizgi. Santiago'nun hikayesi, öz saygınızı maddi başarılarınızdan nasıl ayırabileceğinize dair bir ders gibi. Bugün bu dersin katmanlarını biraz aralayacağız.
O zaman ilk katmandan başlayalım. Şeref ve onur. Hikayenin en başında Santiago ile tanışıyoruz. Tam seksen dört gündür tek bir balık bile yakalayamamış. Küba'da balıkçılar arasında bunun için özel bir kelime bile var. Salao, yani en kötü türden bir şanssızlık. Fiziksel olarak da yıpranmış, ensesinde derin kırışıklar var. Elleri yara bere içinde. Ama metnin hemen başında kilit bir detay var. Gözleri, güleç ve yenilgi nedir bilmeyen deniz rengiydi. Bu bana şunu düşündürttü, herkesin sizi şanssız olarak etiketlediği bir durumda, yenilgiyi kabul etmeyen bir ruha nasıl sahip olabilirsiniz?
İşte bu, Santiago'nun karakterinin temeli. Değerini yakaladığı balık sayısıyla ölçmüyor. Bunun en somut kanıtı da çocukla, Manolin'le olan ilişkisi. Manolin'in ailesi çocuğun şanssız bir teknede olmasına izin vermiyor, onu başka bir yere gönderiyorlar. Dış dünya Santiago'yu çoktan silmiş gibi. Ama çocuk her gün geri dönüyor, ona yemek getiriyor, beyzbol konuşuyorlar. Çünkü Manolin yaşlı adamın değerinin son seksen dört günde ne yaptığıyla ölçülemeyeceğini biliyor. O, Santiago'nun ustalığını, bilgisini ve daha da önemlisi o karakterini görüyor. Bu ilişki, hani şansın ve talihin ötesinde bir saygının var olduğunu gösteriyor bize.
Evet, aralarındaki o küçük uydurmalar da çok etkileyici. Sanki Santiago'nun evinde yiyecek varmış gibi, ağı varmış gibi yapıyorlar. İkisi de gerçeği biliyor ama birbirlerinin onurunu korumak için bu oyunu sürdürüyorlar. Bu sadece sevgi değil, çok derin bir saygı göstergesi.
Peki bu onur meselesi denize açıldığında nasıl bir şekil alıyor? Çünkü denize bakışında bile farklı bir durum var.
Evet evet ve bu nokta genellikle gözden kaçırılıyor. Metinde Hemingway, Santiago'nun denizini la mar olarak gördüğünü söylüyor. Bu İspanyolca'da dişil bir kelime. Denizi sevenler, ona bir kadın gibi bakanlar bu kelimeyi kullanır. Genç balıkçılar ise denizi bir rakip, bir düşman olarak görüp ona eril olan el mar derler. Bu sadece bir dil detayı değil, bu bir dünya görüşü. Santiago doğayla savaşmak için orada değil, o doğanın bir parçası. Onu cömert, güzel ama bazen de zalim olabilen, yaşayan bir varlık olarak görüyor. Bu yüzden oltasına takılan o dev balık bir düşman değil, neredeyse kutsal bir rakip haline geliyor onun için.
Ve işte o an geliyor, dev bir balık oltaya takılıyor. Balık o kadar güçlü ki tekneyi okyanusun açıklarına doğru sürüklemeye başlıyor. Ve Santiago'nun aklına ilk gelen şey, keşke çocuk yanımda olsaydı oluyor. Ama sonra balıkla arasında çok tuhaf bir bağ kurmaya başlıyor. Ona kardeşim diyor. Bir yandan onu öldürmeye çalışırken bir yandan da ona saygı duyuyor. Bu çelişkiyi nasıl okumalıyız? Bu bir avcının avına duyduğu sıradan bir saygı mı yoksa daha derin bir şey mi var?
Çok daha derin bir şey. Bu Hemingway'in Code Hero dediği karakterin en saf hali. Yani belirli bir ahlaki kodla yaşayan kahraman. Bu koda göre mücadelenin kendisi sonuçtan daha önemlidir. Ve mücadelenin onurlu olması için rakibin de onurlu olması gerekir. Balık, Santiago için sadece bir et yığını değil. O da kendisi gibi soylu, güçlü ve hayatta kalmak için savaşan bir varlık. Seni çok seviyorum ve sana saygı duyuyorum demesi bu yüzden. Bu, zaferin ancak değerli bir rakibe karşı kazanıldığında anlamlı olacağını bilen bir savaşçının zihniyeti. Bu onun için bir para meselesi değil, bir varoluş meselesi. Kendi değerini bu soylu rakip karşısında kanıtlama çabası.
Mücadele günlerce sürüyor. Santiago'nun elleri iplerle kesiliyor. Sol eline kramp giriyor, gücü tükeniyor. Bu anlarda Hemingway bize sadece fiziksel acıyı göstermekle kalmıyor, değil mi? Sanki yüzeyde olan biten her şey çok daha büyük bir şeyin sadece görünen kısmı gibi.
Tam olarak öyle. Bu Hemingway'in meşhur buzdağı teorisinin mükemmel bir örneği. Teoriye göre bir yazar hikayenin sadece sekizde birini, yani buzdağının suyun üzerindeki kısmını göstermelidir. Geri kalan sekizde yedilik anlam yüzeyin altında, satır aralarında saklıdır. Hemingway bize Santiago'nun onurlu, cesur veya bilge olduğunu söylemez. Bize sadece kesilen ellerini, kramp giren eline nasıl kızdığını, çiğ balık yediğini gösterir.
Ama biz okuyucular olarak bu basit eylemlerin ardındaki o devasa iradeyi ve onuru hissederiz. Anlam bize anlatılmaz, bizim tarafımızdan deneyimlenir.
Peki o iç monologlar, oltasına konan küçük kuşa seslenmesi, kendi kendine konuşması, hatta balıkla sohbet etmesi. Bu sadece yaşlı bir adamın yalnızlığı mı, yoksa o buzdağının altındaki görünmeyen kısma bir pencere mi açıyor?
Harika bir soru. Bu yalnızlıktan çok daha fazlası. Bu evrenin kayıtsızlığına karşı bir duruş aslında. Okyanusun ortasında Tanrı'nın veya insanların olmadığı bir yerde Santiago kendi varlığını ve mücadelesinin anlamını kelimelere dökerek onaylıyor. Kuşla konuştuğunda aslında kendi kırılganlığını ve dayanıklılığını görüyor. Balıkla konuştuğunda kader ortağıyla bir bağ kuruyor. Hatta bir noktada hiç kimse ne bana ne de ona yardım edebilir diyor. Bu iki varlığın evrenin ortasında tek başına verdiği saf bir mücadele. Bu konuşmalar onun zihninin ve ruhunun bedeni pes etmeye yaklaştığında bile nasıl dimdik ayakta kaldığının kanıtı.
Ve sonunda o inanılmaz çabanın ardından balığı tekneye çekip zıpkınıyla öldürüyor. Zafer anı. Devasa balığı teknesinin yanına bağlıyor. Sandala bağlanmış daha büyük bir tekneyi andırıyordu diyor metin. İşte burada sorumuzun ilk cevabını bulmuş gibiyiz. Santiago bir kazanan. Mücadelesini tamamladı, hayatının balığını yakaladı. Ama hikaye burada bitmiyor, değil mi?
Hayır, tabii ki bitmiyor. Asıl trajedi tam da o zafer anında başlıyor.
Aynen öyle. Çünkü kan kokusu köpek balıklarını çekiyor. İlk gelen Mako köpek balığı soylu ve güçlü bir avcı. Santiago onu öldürüyor ama bu savaşta en değerli silahı olan zıpkınını kaybediyor. İşte burada hikayenin dinamiği tamamen değişiyor. O ana kadar onurlu bir rakibe karşı verilen soylu bir mücadele vardı. Köpek balıkları ise farklı. Onlar soylu değil, sadece aç ve acımasızlar. Onlar büyük bir emeği, bir sanat eserini parçalayan anlamsız bir yıkımı temsil ediyorlar. Ve Santiago savaşmaya devam ediyor. Önce küreğine bağladığı bıçakla, sonra sopayla, en sonunda da teknenin dümen yekesiyle. Elinde hiçbir şey kalmayana, uğruna savaşacağı balıktan geriye sadece bir iskelet kalana kadar. İşte tam burada o meşhur cümle devreye giriyor. Ama insan yenilmek için yaratılmamıştır. Kişi yok edilebilir ama yenilemez. Bu iki kelime arasındaki fark ne? Yani yok edilmek ama yenilmemek tam olarak ne anlama geliyor?
Bu tüm hikayenin ve belki de Hemingway'in felsefesinin özeti. Yok edilmek fiziksel bir sonuçtur. Dış dünyada olan biten şeydir. Santiago'nun balığı köpek balıkları tarafından yok edildi. Emeği, maddi kazancı elinden alındı. Bu dışsal bir kayıp. Ama yenilmek içsel bir durumdur. O pes etmektir, mücadeleyi bırakmaktır, ruhun kırılmasıdır. Santiago sonana kadar elindeki son aletle bile savaştı.
Ruhu asla pes etmedi. Bedeni ve avı yok edilmiş olabilir ama iradesi, onuru yani özü asla yenilmedi. İşte bu yüzden limana bir iskeletle dönse de o bir yenilmiş değil.
Limana dönüş sahnesi çok dokunaklı. Bitkin halde direğini omuzlayıp kulübesine tırmanıyor. Yolda defalarca düşüyor. Ertesi sabah diğer balıkçılar teknenin yanındaki o devasa beş buçuk metrelik iskelete hayranlıkla bakıyorlar. Onlar mücadelenin büyüklüğünü anlıyorlar. Ama bir de turistler var. İskeleti görüp garsona ne olduğunu soruyorlar ve garson tiburon yani köpek balığı diyor.
Bu çok önemli bir detay. Turistler o muazzam mücadelenin kalıntısına bakıp onu tamamen yanlış anlıyorlar. Santiago'nun zaferinin ve trajedisinin sembolünü o trajedinin sebebi olan şeyle karıştırıyorlar. Bu dışarıdan bakan birinin yaşanan derin bir deneyimin anlamını ne kadar kolayca yanlış okuyabileceğini, hatta e, kelimeleri ne kadar yanlış telaffuz edebileceğinin bir metaforu. Bir insanın hayatına adadığı bir mücadele bir başkası için sadece bir anlık, yanlış anlaşılmış bir meraktan ibaret olabiliyor. Düşünsenize sizin hayatınızdaki büyük mücadelelerin de başkaları tarafından ne kadar basite indirgendiğini veya yanlış anlaşıldığını. Gerçek anlam sadece o mücadeleyi veren için var.
Anlayan biri var, Manolin. Çocuk, yaşlı adamın yaralı ellerini görünce ağlamaya başlıyor. Ve ona diyor ki, şimdi yine birlikte çıkarız balığa. Benim şansım ikimize de yeter. Santiago balığı kaybetmiş olabilir ama belki de daha önemli bir şeyi, yani insan bağını, sevgiyi ve geleceğe dair umudu yeniden kazanıyor.
Kesinlikle. Bu manevi kazancın maddi kaybın önüne geçtiği an. Dış dünya onu yok etti, yanlış anladı ama en yakını onu anladı ve onayladı. Bu Santiago'nun içsel zaferinin son halkasıdır. Artık kimseye bir şey kanıtlamasına gerek yok. Ve bu yüzden hikayenin sonunda o meşhur rüyayı görüyor.
Evet, o aslanlar. Yaşlı adam düşünde aslanları görüyordu. Neden onca acıdan, okyanustan, balıktan, köpek balıklarından sonra rüyasında aslanları görüyor? Bu ne anlama geliyor?
Aslanlar, onun gençliğinde Afrika kıyılarında gördüğü hayvanlar. Onlar güçlü, soylu ama aynı zamanda oyuncular. Sahilde oynayan aslanlar, mücadelenin olmadığı, saf bir gücün ve huzurun olduğu bir dünyayı temsil ediyor. Santiago'nun ruhu artık savaşmıyor. Okyanusun acılasızlığından, hayatta kalma mücadelesinden sıyrılıp, özündeki o en saf, en güçlü ve en huzurlu haline geri dönüyor. Bu bir nevi ruhsal bir eve dönüş.
O yok edilmiş ama yenilmemiş bir adam olarak huzuru bulmuştur. Nihai zafer dışarıda kazanılan bir ödülde değil, içeride ulaşılan bu huzurdadır.
Öyleyse en baştaki sorumuza geri dönelim. Santiago bir kazanan mıydı yoksa bir kaybeden miydi? Sanırım bu sohbetten sonra bu kelimelerin anlamını yeniden düşünmemiz gerekiyor. Belki de gerçek zafer, limana ne getirdiğinizle değil, o limana dönmek için okyanusta neleri göğüslediğinizle ilgilidir. Bu hikayeden sonra size de şu soruyu bırakalım. Sizin hayatınızdaki iskelet ne? Dışarıdan anlamsız, hatta bir başarısızlık gibi görünen ama sizin için verilen mücadelenin onurunu taşıyan o devasa kalıntı nedir?